on beş Eylül haftasına sosyal ortamlarda uyumlu davranmanın daha kolay olacağı etkilerle başlıyoruz. Mesela bir buluşmayı hem güzel organize edebilir hem de keyifle geçirebiliriz. Ama bir yandan da duygularımızı anlatmakta zorlanabiliriz. Neden rahatsız olduğumuzu tam anlayamadan tepkiler verebiliriz. Ayrıca böyle işte yemek, uyku, bakım, beslenme gibi temel ihtiyaçlarımızda bazı böyle dağınıklıklar yaşayabiliriz. Bu yüzden kendine iyi bakmayı unutma. Salı günü hem duygusal hem zihinsel olarak içimiz şişebilir. Özellikle aileyle ilgili böyle eski meseleler yeniden gündeme gelebilir. Her şeyi kontrol etme ya da evde kalıp her şeyi bizim çözmemiz böyle gerektiği o hissi ağır basabilir. Bildin o duyguyu değil mi? Haftanın ortasına geldiğimizde ise büyük hayallerle yeni bir şey başlatmak isteyebiliriz. Ancak içi boş gelebilir. Gösterişli ama altı boş konuşmalar, işte fikirler veya kararlar gün içinde hızla parlayıp sönmemize neden olabilir. Ufak böyle bir hayal kırıklığına açık bir gün. Perşembe günü kalabalık içinde bile kendimizi işte yalnız hissedebiliriz. Ben bu grubun içinde neden varım sorusu aklımızı kurcalayabilir. Ee, hani böyle ben buraya ait değilmişim gibi, e, bir his vardır ya, işte ondan bahsediyorum. Yardım ederken böyle işte görünmek mi istiyoruz yoksa görünmeden katkı sağlamak mı? Bu sorunun cevabıyla yüzleşebiliriz. Cuma günü ise beğenilme isteğimiz bir tık artabilir. Sosyal medyada ya da işte böyle kalabalık ortamlarda dik-, dikkat çekme arzusunun yüksek olacağı bir gün. Ak-, e, ama böyle akşamdan itibaren bu enerji sanki değişiyor. Neden? Çünkü Venüs Başak Burcu'na geçiyor. Ne oluyor? İşlevsellik ön planda oluyor. Bu geçişi zaten seninle ayrıca paylaşıyor olacağım. Haftanın sonuna geldiğimizde ise işte evi toparlama, işte sağlıklı beslenme, işleri düzene, düzene koyma gibi sadeleşme ihtiyacında olabiliriz. Hem fiziksel hem duygusal olarak fazlalıklardan kurtulmak, e, istediğimiz bir gün olacak. Pazar günü ise bir güneş tutulması deneyimleyeceğiz. yirmi dokuz derece ve civarında kişisel bir gök cismi var mı? Artık bu tutulmayla birlikte böyle işte işe yaramayan, sadece, e, mantıklı görünen ama yürümeyen sistemler çökmeye başlıyor olacak. Bir iş, bir görev ya da işte bir ilişki sona erebilir. Güneş tutulmasıyla birlikte bazı şeyler açıkça göremeyebiliriz ama artık işlemediğini çok net hissedebiliriz. Yön kaybı yaşamamak için değişimin geleceğini kabul etmemiz gereken yeni bir sürece giriyor olacağız. Tekrardan yeni etkide görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak. Değişimden kaçış yok. Onu yönetmenin yolu astrolojinin sembol dilini öğrenmek. E, videonun burasındaysan zaten hazırsın demektir. on dokuz Ekim'de eğitim başlıyor. Sınırlı sayıda yer kaldı. Yorumlara hazırım yaz, detayları sana ileteyim. Görüşmek üzere.